Evet, günaydın dedim çocuklar. Sesim geliyor mu?
Günaydın hocam, geliyor.
Günaydın. Hadi bakalım. Evet, e, yeni köyümüz e, yine bu ekolojiyle ilgili olarak döngülerden söz ediyor. Tamam, madde döngülerimiz var burada. E, ilk örneğimiz su döngüsünden olacak. Aslında su döngüsünü çok rahatlıkla döndürebiliriz. E, niye? Hepimiz e, ta ilkokul yıllarından beri e, doğada yağmurun nasıl oluştuğuyla ilgili bilgilere sahibiz. Şimdi onu biraz daha genişletiriz biz bu e, noktada. Şimdi su döngüsünde tabii büyük bir bölümü, yeryüzündeki suyun büyük bir bölümü ağırlıklı olarak e, okyanuslar içerisinde bulunuyormuş yüzde doksan yedi oranında. Bunun yüzde ikilik bir dilimi buzullarda, geriye yüzde bir kalıyormuş. O da göl, nehir ve yeraltı suları olarak karşımıza çıkmakta. Evet, büyük bir bölümü okyanuslarda. Zaten o yüzden suya olan ihtiyaç ve e, suya olan duyarlılığımız her geçen gün daha da artıyor diye yüzde birmiş baksanıza. Yani doğal e, içme suları vesaire, tatlı su kaynaklarımız daha doğrusu yüzde birlik bir dilim ki e, düşük bir oran. Bir de onu biz böyle har vurup harman savurduğumuz zaman iş daha da farklı bir boyuta dönüyor. Evet, hücrelerimizin büyük bir bölümünün su olduğunu biliriz. yüzde yetmiş doksan civarında değişebilir dokularımızın e, içeriğine göre ama ortalama olarak böyle bir değerin varlığını bilmekteyiz. yüzde on beş bunun en alt sınırı, bunu da hatırlıyoruz. Özellikle enzimlerin faaliyeti için gerekliydi. Ee, bunun altındaki su ortamlarında enzimlerimiz ne yapamıyor, çalışamıyor idi. Bu da yine kullanılabiliyor. Yine suyun belli bir bölümünün atmosferde buhar halinde bulunduğunu bilmekteyiz. Yine yeraltı kaynaklarında, topraktaki partiküllerin içerisinde, kaya çatlaklarında, yani bulunduğu yeri değişik biçimde e, anlatabiliriz. Yine e, bu su döngüsü de süreli e, tekrarlanan bir süreçtir. İşte o ilkokul yıllarımızda öğretmenlerimizin bize anlattığı e, şekli karşınızda görüyorsunuz. Nedir şimdi burada? Su kaynaklarında denizler olabilir, akarsular, tatlı sular olabilir. Bütün buralardan buharlaşma adını verdiğimiz bir e, reaksiyonla birlikte e, su zerrecikleri ne oluyor? Yoğunlaşarak buhar halinde e, Üst tabakalara doğru hareket ediyor. Bu üst tabakaya doğru hareket ettiğinde belli bir e, düşük ısıda ortamla karşılaşınca yağış olarak karşı tekrar geriye dönüyor. Hani hep şöyle demiştik, işte e, çok soğuk bir e, ortamla karşılaşırsa kar halinde döngü geriye dönebilecektir. Daha düşük, e, daha yüksek sıcaklıklarda işte dolu, e, yağmur biçimiyle geriye ne yapabiliyor? Gelebiliyor. İşte bu yağışlarla beraber tekrar su geriye dönüyor. Karlar eridiğinde yine aynı süreci devam ettiriyorsun ve yine süzülmeyle toprak ve kayalar üzerinden süzülerek yeraltı kaynaklarımızı oluşturduğunu biliyoruz. O zaman burada buharlaşma ve yoğunlaşma su döngüsünün iki önemli sürecini oluşturmaktadır. Onlar yardımıyla habire su döngü içerisinde devam edip gidiyor. Burada tabii ki hani e, süreli döngü devam ediyorsa o zaman su kaybı da olmadığına göre peki niye su sıkıntısından söz ediyoruz? Ama burada nedir? İçilebilir kaynaklarımızın gittikçe azalmasını, e, yani kirlenmesini kastediyoruz. Onu da belirlemiş olalım. Evet, buharlaşmayla canlılardan da terleme ve solunumla beraber su buharına dönüşüyor. Sonra bu tekrar yoğunlaşarak kar, yağmur gibi e, yeryüzüne geldiğini de yine bilmekteyiz su döngüsüyle ilgili. Evet, ikinci bir döngü karbon döngüsü. Yine burada da karbon döngüsünde de şöyle tüm canlılar solunum yaptıklarını söylemiştik değil mi? Tüm canlılar solunum yapıyor. Hayvanı da bitkisi de solunum yapıyor. Bu solunum sonucunda açığa ne çıkıyor? Karbondioksit gazı veriyoruz burada. Solunumun dışında yanma türü reaksiyonlarla, çürümeyle birlikte de atmosfere karbondioksit salınımı gerçekleşebiliyor idi. Ha, işte sonra bu karbondioksit üretici topluluklar tarafından tekrar kullanılarak organik madde olarak sisteme dahil edilmektedir. Böylece karbon döngüsü de kendi içerisinde ne yapıyor? Ee, devam etmiş oluyor. Yani bir yana solunumu koyuyoruz, bir yana fotosentezi koyuyoruz aslında karbon döngüsünde. Solunumda ürettiğimiz karbondioksit fotosentezde kullanılıp organik besin haline geliyor. Sonra organik besinler tekrar canlılar tarafından kullanılınca tekrar karbon salınımına devam ediyorsunuz. Böylece döngü kendi içerisinde devam edip gidiyor. Bunu daha önce de örneklemiştik. Su içinde üretici topluluklar ağırlıklı olarak fitoplanktonlardı.
Değil mi? Karasal ortamda da bitkiler. İşte onlar bu karbondioksiti kullanarak, tabii fitolar sudakini çözülmüşü kullanırken karadakiler atmosfer karbondioksitini kullanarak döngüyü devam ettiriyor. Bizim gibi tüketiciler de bunları kullanarak tekrar su ve karbondioksit olarak geri döndürdüğümüzü biliyoruz. Ayrıştırıcılar da aynen, aynen onlar da karbondioksiti açığa çıkarıyorlar. İşte e, yanma reaksiyonları, kömür, doğalgaz, petrol ısınma amacıyla ya da farklı amaçla kullanıyorsunuz bunu. Bu durumda da salınım miktarı artıyor. Tabii bu ara doğal olaylar sürecinde de yanardağların ya da orman yangınları istemesek de gerçekleşiyor. Bunlar da salınımı artırıyorlar. Evet, o zaman solunum, fotosentez ve yanmalar sayesinde döngü ne yapıyor? Devam edip e, gidiyor. Bu karbon kaynaklarının e, önemli bir bölümünü de kayaçlar, özellikle kireç taşı e, kayaçlar oluşturmaktadır. Bu taşlar havayla temasında aşınıp ve erozyon e, geçiriyorlar. Bunların yapısındaki karbon da yavaş yavaş ayrıştırılarak yine deniz ya da atmosfere karışarak karbon kaynağı olarak kayaçları da kullanmış oluyoruz. Evet. Hemen bu ara İstiklal Marşımızı da dinleyelim. Evet, İstiklal Marşımızı da dinledik. Tekrar geri dönelim. Hemen bir soru geldi. Diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri karbondioksit miktarını artırır? Ayrıştırıcıların faaliyeti, Kömürün kullanımı fotosentez. Bak çocuklar, fotosentez diyor. O zaman hemen şunu hatırlayacağınız. Karbondioksit artı su eşit besin. E o zaman karbondioksit burada ne oluyor? Azalıyor kullanıldığı için. Dolayısıyla onu dışarıda tutuyor. Yine karbon kaynağı olarak kullanabileceğimiz yanardağ, e, kireç taşı ya da orman. Hani yanardağların püskürtmesiyle lavların püskürtmesi, e, püskürtülmesi faaliyeti daha doğrusu. E, bunlar da karbondioksit salınımını artırıyorlar. Yangınlar da keza çıkacaktır zaten. Dolayısıyla her üçünü de kullanabiliyorum burada. Gelelim azot döngüsüne. Azot döngüsüne birazcık daha dikkat edelim. Hani bir e, biraz daha detay fazladır. Farklı canlı grupları bu olayın içerisinde yer alırlar. E, onları dikkate alarak bildiğimiz şeyler. Şurada şu an anlatacaklarımın hepsini öğrendik çocuklar. Hepsini biliyoruz. Sadece şimdi bunları derli toplu bir arada kullanacağız. Ee, onun dışında size ben yeni bir şey söylemeyeceğim yani. Normalde daha önce öğrettiğimiz e, bilgilerin burada ortak kullanımını gerçekleştireceğiz. Ee, şimdi göreceksiniz onu. Bir kere azotun gerekliliği, azot canlılar için niye gereklidir sorusuyla başlayacak olursa e, bunun cevabı açık ve net olmalı. Yapısında vücudumuzda şu an kendimizden örnek verelim. Şu an bizim vücudumuzda e, yapısında azot bulan, bulunan tamam molekülleri bir düşünelim. Vücudumuzda şu an hepimizin vücudunda yapısında azot bulunan e, örneklemeler yapalım. Mesela ne örneği verirsiniz? Şu an sizin vücudunuzda, yapınızda azot bulunan ne var? Evet, hadi bekliyorum. Sizin şu an vücudunuzda yapıda azot bulunan, yapısında azot bulunan organik örneklemeler istedim. Yok mu? İnanmıyorum. Vallahi inanmıyorum. Ders anlatmam. Yani eğer buna cevap veremiyorsanız işlemeyelim bu dersi. Yapısında azot olan vücudunuzdan, canlı sistemlerden bir örnek istedim. Yok mu? Ya ben gidiyorum, anlatmıyorum, eve gidiyorum. Bu işte bir terslik var.
Evet, siz onu bulursunuz o zaman. Dersin sonuna kadar vaktiniz var. Şimdi atmosferdeki azotun diyor canlılarca kullanımı ve tekrar geri dönmesi olayına azot döngüsü adını veriyoruz. Burada bu döngünün gerçekleşmesinde e, farklı canlılar görev almaktadır. Üreticiler, tüketiciler, ayrıştırıcılar olarak bunları değerlendirebilirim. Önce organik atıkların, organik kökenli atıkların çürükçüllerle birlikte e, dönüşümünü görüyoruz burada. Karbondioksit, su ve amonyağa kadar dönüştürülüyor. Bu olaya pütrifikasyon adını veriyoruz. Çürüme deniliyor bunun adına veya pütrifikasyon. O zaman çürükçül canlıların organik atıkları tekrar karbondioksit ve azot olarak geri döndürmesi olayına verilen özel bir ad. Bu ara çürükçül canlılar kimlerdir diye sorsam örnekler alayım. Doğada çürükçül görevi yapan canlı örnekleri. Evet. Yok mu? Gençler. Haydi ama. Hadi biri buna cevap versin.
Bakteriler hocam.
Bakteriler. Evet. Bakteriler. Evet. Bakterileri verebiliriz. Mantarları verebiliriz. Bunlar çürükçül organizmalar arasında geliyordu. Örnekler olarak en kolay e, cevaplayacağımız bir durum bu. Evet, bakteri veya mantar. Demek ki onlar çürüme olayını yapıyorlar, biliyorduk. Bu olayın bilimsel karşılığı pütrifikasyon. Daha sonra oluşan amonyak, biz bunun üzerinden gideceğiz çünkü azot diyor. Amonyak kullanan bakteri grupları da var. Bunlardan biri nitrit bakterileri. Amonyağı okside ederek nitrite dönüştürüyor. Daha sonra nitriti ikinci bir bakteri grubu, o da nitrat kullanarak nitrata dönüştürüyor. Evet, daha sonra bu nitrat, nitrat azot tuzu halinde bitkilerce, köklerce alınıp kullanılıyor. Böylece e, organik atıklar yapısındaki azot içeren yapının dönüşümler üzerinden tekrar üretici topluluğa kadar geldiğini görüyoruz. Bu üretici toplulukta bu azotu kullanarak oradan organik besin haline getiriyor. O organik besinleri yine tüketiciler kullanıyor. İşte inek burada otu e, tüketiyor ve tükettikten sonra oluşturduğu dışkı Dışkı tekrar toprağa geri dönüyor. O ne oluyor? Organik atık oluyor işte. O organik atık önce ayrıştırıcılar, sonra dönüştürücüler tarafından tekrar geriye getiriliyor. Bu olaya, bu sürecin adına e, nitrifikasyon adını veriyoruz. Amonyağın nitrat tuzu haline dönüşüne nitrifikasyon adını veriyoruz. Bunu yapan bakteri gruplarımız ve kemosentez yapıyor bu bakteriler aynı zamanda. Bir başka olay daha var. Toprakta bu azot tuzu miktarı artıyor tabii. Bitkiler bunu kullanıyor. Başka bir grup bakterimiz daha var. Onlar da topraktaki azot tuzunu işleyerek tekrar azot gazı halinde atmosfere geri döndürebiliyorlar. Bu olaya da denitrifikasyon bakterisi ya da denitrifikasyon olayı adını veriyoruz. Yapanlar bakterilere de denitrifikasyon bakterisi adını veriyoruz. O zaman nitrifikasyon toprak azotunu artırırken denitrifikasyon atmosfer azotunu artırmaktadır. Ve bu iki grupta bakterilerce e, oluşturulmaktadır. Nitrifikasyon yapan bakteriler aynı zamanda e, kemosentez grubuna da dahil edilirler. Bunun dışında atmosferdeki serbest azotu kullanım amacı noktasında bakarsak e, üretici topluluklar direkt kullanamazlar. E, mesela bitkiler serbest azotu direkt kullanamazlar. Ama bazı canlılar atmosferdeki serbest azotu kullanabilirler. Nasıl? Bunun bir örneği var, birkaç örneği var. Bunlardan biri azot bağlayıcı bakteriler. Bunlar e, yine toprakta e, yer alan bu azot bağlayıcı bakteriler havanın serbest azotunu bağlayarak e, oradaki e, üretici topluluklara sunarlar ve o üretici topluluklarda bu azotu kullanıp ürettikleri organik maddeleri bu bakterilerle paylaşırlar. Bu olayın adına da azot bağlayıcı bakteriler bu olayı yapıyor. Azot fiksasyonu yani e, bağlama anlamında kullanılıyor. E, mesela baklagillerin, nohut, bezelye, fasulye gibi bitkilerin köklerinde onlarla beraber mutualist yaşayan bu tür bakteri örnekleri var. Bunlara azot bakterileri adını vermekteyiz. Yine e, su kitleleri içerisinde siyano grubu da, siyanobakteri grubu da bu tür bir dönüşümde görevlendirilmişlerdir. O zaman azot döngüsünü bu bağlamda düşünmekteyiz. Organik kökenli, içerisinde azot bulunan maddelerin çürükçüller Nitrifikasyon bakterileri yardımıyla tekrar e, üreticiler tarafından azot tuzuna dönüştürülüp kullanım sürecine verilen isim. Bu ara bir de denitrifikasyon öğrendim. Denitrifikasyonda tekrar topraktaki azot tuzunun gaz halinde atmosfere verilmesine de neden oluyor. Bu ara azot döngüsü olayında e, şimşek yıldırımlı ortamlarda havadaki bu tür gazların e, kimyasal reaksiyonu sonucunda, dönüşümü sonucunda asit yağmurları olarak da tekrar toprağa dönüşünü de örnekleyebiliriz. E, bu da işin bir başka tarafı. İşte bu bitkilerce kullanılmasında az önce e, söylediğim baklagillerin köklerinde yaşayan azot bağlayan bakteriler rizobium bakterisi diye adlandırılır. Nodül düğüm oluşturuyorlar. Ya da e, siyano demiştim. Yine bunları örnekleyebiliyoruz. Havanın serbest azotunu bağlayarak üreticilere sunan e, canlı grupları arasında geliyor. Şimdi evet, konuştuklarımızın açıklaması da burada. Bitkiler azot bağlayıcı bakterilerin toprakta toprağa kazandırdıkları azot tuzlarını fotosentezde kullanır, organik besin üretir. Hayvanlar da azot ihtiyacını bu bitkiler üzerinden karşılarlar. Ee, bitki ve hayvanların ölü dokuları ve atıkları ayrıştırıcılar tarafından parçalanır. Oluşan monomerler hücre metabolizmasında kullanılır ve açığa da amonyak çıkar. Bu olay <clears throat> pütrifikasyon ya da çürüme diye adlandırılır. Sonra oluşan bu amonyağı kemosentez yapan bakteriler nitrit ve nitrata dönüştürürler. Olayın adı nitrifikasyon. İşte tekrar tahtada görüyorsunuz. Başka bir seçenek, havanın serbest azotu, yıldırım ve şimşeğin yaşadığı, şimşeklerin sağladığı enerji sayesinde yine suyun hidrojeni ve oksijeniyle birleşerek amonyak ve nitrata dönüşür. Sonra yağışlarla yeryüzüne iner. Bu olaya da abiyotik azot fiksasyonu adını veriyor. Yani canlının dışında geliştiği için. Yine suda çözünen nitrat tekrar bitkice alınıp kullanılır. Evet. Toprakta bulunan denitrifikasyon bakterileri de nitrit ya da nitratı tekrar ne yapar? Atmosfere geri döndürür. Bu olaya da ne ad veriyoruz? Denitrifikasyon adını veriyoruz. Denitrifikasyon adını veriyoruz. Evet, nitrit Nitrat, nitrit, diazon monoksit ve serbest azota dönüşümünü sağlayarak tekrar geri dönüşümü gerçekleştirmiş olmaktadır ee, diyoruz. Tamam. Evet, bunlar da yine önemli olan özellikler. Su ekosistemlerinde açığa çıkan azot genellikle dipteki tortuların içerisinde birikerek kaldığını da hatırlatmış oldular sizler. Evet, burası önemli bir e, azot döngüsüne özellikle e, daha çok önem verin. Ekodaki azot döngüsüyle ilgili doğrudur. Baklagillerin kökünde azotu bağlayan e, bakterilerin bulunduğunu e, ve bunun havanın serbest azotunu bağladığını öğrenmiştik. Doğru. Amonyağın bakteri faaliyeti sonucu nitrat tuzuna dönüşmesi denitrifikasyon olarak adlandırılır. Bu da doğru. Amonyağın nitrat tuzuna, e, pardon, amonyağın bakteri faaliyetleri sonucu e, nitrat tuzuna dönüşmesi nitrifikasyon olacak çocuklar. Denitrifikasyon değil. Bak burada D eki yanlış. D neydi? Tersiydi. Nitrat tuzunun azot gazına dönüşmesi olayıydı. Yanlış. Sucul ekosistemlerde siyanolar havanın serbest azotunu bağlıyordular. Bu da doğruydu. Azot bitkiler tarafından nitrat tuzu şeklinde topraktan alınarak kullanılıyor idi. Bu da doğruydu. O zaman ikinci bilginin dışında diğer bilgilerimiz doğru oluyor. Atmosfer azotunu direkt kullanabilenler siyanolar kullandı, rizobiyumlar kullandı. Nitritler dönüşüm sağladılar. Denitrifikasyon bakterileriyle ilgili olarak doğruyu bulalım. Denitrifikasyon ne yapıyor? Azot tuzunu gaza dönüştürüyor. Atmosfer azot miktarını artırsın. Doğru. Amonya, nitrit, nitrat. Hayır. Işık enerjisi. Hayır. Evet. Şemayı size bırakıyorum. Siz bu şemayı kullanarak ara boşlukları tamamlayacaksınız. Ee, etkinlikler sizlerin e, oluyor. Yine şu tanımları doldurursunuz. Tekrar amaçlı kullanarak. Peki, biraz teneffüs yapalım. İkinci saate gelelim.